Herkese kocaman merhaba arkadaşlar, ben İlgi. Kanalıma hoş geldiniz. Bayramınızı öncelikle hepinizin kutluyorum. Sağlıklı, huzurlu nice bayramlar görmemiz dileğiyle. Bugünkü videomuz aslında bir kitap yorumu videosu olacak. Bu da Kürşat Başar'ın Sen Olsaydın Yapmazdın Biliyorum kitabı hakkında olacak. Umarım beğenirsiniz. Hadi başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Kürşat Başar'ın Sen Olsaydın Yapmazdın Biliyorum kitabını ben nedense birkaç gün içerisinde okudum. Baktığınızda 112 sayfalık bir kitap. Yaklaşık 2 saatte 3 saatte bitebilen bir kitap. Hadi çok sıkı okuyucu değilseniz bir günde okuyabileceğiniz bir kitapken ben bu kitabın aslında içeriğini tam olarak anlayamadığım için birazcık bana sıkıcı gelmişti. Ama daha sonradan internette yaptığım küçük araştırmalarla bu kitabın okuduğunda insanların hayatını değiştirdiğini falan okudum. Çok şaşırdım. Hatta Instagram'da sormuştum birkaç kişiye hani gerçekten böyle bir şey var mı diye. Ben de okudum. Hayatımı değiştirdi diyemem ama kadın erkek eşitliğine burada birazcık karşı gibi görünsem de yaşanılan ilişkinin kadını çok daha farklı boyutta etkilediğini ve onu çok daha fazla acı çektirdiğini gösteriyor bu kitap. Altını çizdiğim şöyle göstereyim, bir sürü yer var. Hani aslında çok spoiler vermek istemiyorum kitapla ilgili. Birazcık yasak ilişki kitabı diyebilirim. Ama kadının yaşadığı şeyleri kendi ağzından gördüğümüzde, yani evet bazen insanlar diyor mesela kitabın adı, ben bu yazar bu kitabı bana yazsa sen olsaydın yapmazdım biliyorum diyor. Evet ben olsaydım yapmazdım biliyorum ama bu kitabı okuduktan sonra yapanların da ne kadar acı çektiğini gayet iyi anlıyoruz arkadaşlar. O yüzden Kürşat Başar'ın başarılı bir kitabı ama okuduğunuzda hayatınız değişmiyor. Yani böyle bir beklentiye girmeyin kitaplar üzerinde. En son bu beklentiye Fiçi P serisinin ilk ikisini okurken girmiştim. Herkes dedi über farkındalık yaratan kitaplar. Gerçekten böyle değil ya. Bu kitaplar über farkındalık falan yaratmıyor. Hiçbir şey yaratmıyor. Tamamen cinselliğe dayalı. Hiç sevmemiştim bu arada o iki kitabı. İlk ikisini okudum. Belki üçüncüsü çok güzel olabilir ama hikayenin temeli bana çok sağlam ve çok güzel gelmedi. Kusura bakmasınlar, ne diyelim, sevenleri de çok. O yüzden belki bana uygun bir kitap değildi. Neyse, araya girmektense Sen Olsaydın Yapmazdım Biliyorum bir roman. Kürşat Başar'ın sevdiğim bir kitabı. Yani sevdim. Hani rafımda dursun. Bloguma da hep aynı numara yapıyorum ama bu sefer gerçekten yapmak istiyorum. Bloguma da yorumunu postlayacağım en kısa sürede. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda size küçük bir sürprizim var. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de sakın unutmayın. Hoşçakalın.